Ben bugün Minecraft oynuyoruz Yusuf. Yunus Muhammed'le buradayız.
Yunus Muhammed. Arkadaşlar Yunus abinin evindeyiz. Hiç dolaşmadım burayı. Birlikte bir dolaşalım Yunus abinin evini.
Buyurun.
Sağ olasın Yunus abi. Kapıyı kapatsan.
Oğlum bu ne lan, terörist gibi giyinmişsin her boku.
Yunus abi burası neresi?
Kütüphane abicim.
Vay. İşte gördüğünüz gibi. Yunus abinin bir de bir tane zayıfı var. O da dört. Çok çalışkandır Yunus abi.
Zayıf mı? Dört zayıf mı?
Dört iyi.
Ne fark eder? Akın abi.
Yok oğlum, benim için dört çok zayıf oğlum.
Tarlamız da var burada Yunus abi eve tarla yapmış. Ne güzel.
Açık abi de söyleyeyim size.
Aynen açık alan. Şurası da oturma odası. Televizyon yok. Ama bir şey olmaz. Tabii geç abi. Muhammed. Herkes de Yunus abinin girdiğini giriyor ya. Ben birazcık duş alayım.
Ama de, duş dışarıda abicim, havuz var.
Tamam. Hoppala başım.
Ben göremedim ama. Ben gördüm.
Evet, abone olmayı unutmayınız lütfen.
Yusuf bak burada, arkana bak.
Aman neden tabii?
Normal. Bunundur.
Evet arkadaşlar, niye sustunuz? Video çekiyoruz. Pardon arkadaşlar.
Anne arkadaşlar sustunuz ya.
İskeleton mu lan o? He.
Yok yok Muhammed.
Allah Muhammed'miş.
Eve eklemeler yapmak lazım Yunus.
Ne eklemiş oğlum?
Yunus evi çok renkli yap.
Televizyon filan. Kendisi gibi renkli.
Yunus abi renkli bir adamdır arkadaşlar.
Ben birçok renkten her ağzımı bozmak istemiyorum şu anda. Evet abiler, ablalar. Clash of Clans oynamak isterseniz size beleşe çar satabiliyorum. Lütfen şu numarayı, bu numarayı arayınız. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz yetmiş iki beş yüz yetmiş yedi altı kırk. Ya, ay kafam karıştı. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz altmış yedi kırk elli yediyi arayınız.
Muhammed dibimde ne yapıyorsun abi ya?
Sen ne yapıyorsun?
Ben
Lütfen Clash of Clans'ta çar satıyorum. Beni arayabilirsiniz. yetmiş levellik var, yüz levellik var.
Daha kurmadım öyle. Abone.
Yani bir de arkadaşlar ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Ben yapmamışım.
Yarak gibi dikmişsiniz şunu.
<laughs> Yunus abi ağzımızı bozmayalım abi. Abi yapma abi.
Hayır lan. Hadi burada size ayrılma süreniz boşuna geldi. Size ayrılan
Evet. Başka Minecraft
başka Minecraft bölümünde görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
abone olmayı unutmayınız.